Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte ürünleri tek tek ve net resimlerle incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, paslanmaz çelik süzgeç, fiyatı 80 lira. Philips el blenderi, fiyatı 400 lira. 3 bölmeli banyo raf ünitesi, fiyatı 65 lira. 1 litre kapasiteli termos, fiyatı 150 lira. Çelik tencere 12 cm genişliğinde, fiyatı 80 lira. Cezve 10 santim çapında, fiyatı 50 lira. French Press 350 ml, fiyatı 35 lira. 6 parça kahvaltılık takımı, fiyatı 90 lira. Yuvarlak toprak fırın kabı, 31 cm çapında, fiyatı 25 lira. Hamur kesici, kazıyıcı, 300 set, fiyatı 10 lira. Katlanır badya leğen 5 litre, fiyatı 40 lira. Hasır kumaş baskılı damacana kılıfı, fiyatı 60 lira. Kek bırak pratik doğrayıcı, fiyatı 40 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 3 bıçaklı taşınabilir pratik el blenderı, fiyatı 150 lira. Metal ceviz ve fındık kıracağı, fiyatı 20 lira. Pratik dondurma kalıbı, fiyatı 25 lira. Salata ve sebze kurutucu, fiyatı 60 lira. Altılı mutfak peşkir ve kurulama bezi, fiyatı 30 lira. Sandalye örtüsü seti 6 adet, fiyatı 180 lira. Mikrofiber bez 12'li, fiyatı 40 lira. Pilav demleme örtüsü, fiyatı 15 lira. Çizgi desenli kapı önü paspası, fiyatı 140 lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı 50'ye 70 ebatlarında, fiyatı 50 lira. Çift kişilik uyku seti, fiyatı 350 lira. 6 parça mutfak havlusu, fiyatı 60 lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 160 lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik lastikli çarşaf ve 2 adet yastık kılıfı, fiyatı 120 lira. Siyah çefs ikili leke tutmaz kumaş mutfak önlüğü, fiyatı 70 lira. Yıkanabilir kaymaz taban dekoratif salon, koridor ve mutfak halısı, fiyatı 70 lira. Kalpli panda yastık, fiyatı 20 lira. Altılı çok amaçlı müslin örtü seti, fiyatı 140 lira. Leke tutmaz yıkanabilir kaydırmaz mutfak halısı 80'e 50 cm boyutunda, fiyatı 60 lira. Kaymaz taban yıkanabilir mutfak halısı 80'e 150 cm boyutunda, fiyatı 150 lira. Yağ ölçer akıllı Bluetooth tartı, fiyatı 140 lira. Profesyonel şarjlı saç, sakal, ense, vücut kılı kesme, tıraş makinesi, fiyatı 70 lira. Xiaomi Piston Basic Edition mikrofonlu kulak içi kulaklık, fiyatı 100 lira.
iPhone uyumlu şarj kablosu, fiyatı 40 lira. Metal şeritli kumaş kare ekmeklik, fiyatı 50 lira. 6 adet ateşe dayanıklı cam fincan ve 6 adet çini desenli bardaklık, fiyatı 80 lira. 30 gözlü petek organizer, fiyatı 20 lira. Etli çember model sarkıt avize, fiyatı 90 lira. 5 parça akrilik metalize kaplamalı lü banyo seti, fiyatı 170 lira. Silikon banyo tuvalet ve klozet temizleme fırçası ve tutucu, fiyatı 20 lira. Paslanmaz yedekli tuvalet kağıtlı, fiyatı 100 lira. Lif ipliği beyaz, krem, sarı, pembe renk, fiyatı 60 lira. Ahşap ayak, mermer büyük beton saksıda, Difenbahya, fiyatı 100 lira. Şık takı kutusu, fiyatı 30 lira. İkili çamaşır sepeti, fiyatı 110 lira. Özel tasarım, kaydırmaz kadife elbise askıları 5'li, fiyatı 20 lira. Metal 5 katlı pantolon ve eşarp askısı, fiyatı 25 lira. Dolap içi düzenleyici raf, fiyatı 40 lira. Yuvarlak pomponlu katlanabilir düzenleyici sepet, fiyatı 75 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Altus su ısıtıcı, fiyatı 300 lira. Philips Azur 2400 Watt buharlı ütü, fiyatı 700 lira. Sihirli küre, beyaz led tablalı, fiyatı 300 lira. Paket poşet mandalı, 30 adet, fiyatı 40 lira. Sürgü kapaklı soğanlık, limonluk, çerezlik, fiyatı 25 lira. Emsan 24 cm döküm kek kalıbı, fiyatı 160 lira. Emsan döküm kek kalıbı Gold, 24 cm, fiyatı 250 lira. Kiji, portatif buharlı kırışık giderici dikey ütü, fiyatı 370 lira. Su dalgası saç maşası, fiyatı 350 lira. Bulaşık makinesi tablet saklama kabı, fiyatı 100 lira. Cam mikrodalga mısır patlatma kabı, fiyatı 100 lira. Kapaklı yumurta saklama kabı, fiyatı 90 lira. Üçlü mikrofiber temizlik bezi, fiyatı 60 lira. Saplı kavanoz hunisi, fiyatı 5 lira. Bambu servis gereçleri, fiyatı 35 lira. Çelik tencere 12 cm, fiyatı 100 lira. İkili servis tabağı seti, fiyatı 15 lira. Dörtlü meşrubat bardağı, fiyatı 30 lira. 15 cm 4 parça desenli kase seti, fiyatı 75 lira. Ahşap ayaklı top hasır abajur, fiyatı 90 lira. 3 katlı dolap içi raf, fiyatı 25 lira. Basamaklı merdiven tabure, fiyatı 70 lira. 3 raflı kitaplık beyaz renk, fiyatı 190 lira. Çocuk salıncağı, fiyatı 300 lira.
Bakır tütsü ve gezdirme çanağı, fiyatı 220 lira. Duvar aynası, fiyatı 250 lira. Bambu masaüstü ayna, fiyatı 90 lira. Bilardo şekilli duvar saati, fiyatı 350 lira. Peştemal havlu, fiyatı 50 lira. Kapşonlu çocuk bornozu, %100 pamuklu, su emici, maymun figürlü, fiyatı 95 lira. Mikrofiber bulaşık kurutma matı seti üçlü, fiyatı 70 lira. Arzum seramik saç düzleştirici, fiyatı 320 lira. Sinbo 1600 watt çelik çay makinesi beyaz, fiyatı 350 lira. Fantom porselen demlikli 1800 watt elektrikli semaver, fiyatı 500 lira. Fakir 2600 watt mor buharlı ütü, fiyatı 400 lira. Banyo seti, fiyatı 90 lira. Dörtlü beyaz havlu seti, fiyatı 250 lira. Banyo halı takımı, fiyatı 70 lira. Kaşıklı cam bal kavanozu 240 ml, fiyatı 45 lira. Üçlü saklama kabı, fiyatı 50 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Büyük boy damlatmaz, ahşap standlı 3 parça cam yağlık seti, fiyatı 55 lira. 350 ml kapasiteli termos, fiyatı 100 lira. Buharla pişirici çelik tencere, fiyatı 350 lira. 12 parça 6 kişilik karışık desenli çay bardağı seti, fiyatı 135 lira. Peçetelikli tuzluk ve biberlik, fiyatı 80 lira. 18 parça sunum ve kahvaltı seti, fiyatı 300 lira. Derin tencere 20 santim, fiyatı 115 lira. Dörtlü su bardağı seti 265 ml, fiyatı 30 lira. Granit çaydanlık takımı, fiyatı 250 lira. Plastik kare saksı 7 litre, fiyatı 20 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.